Artık zenginim kardeşim derdim.
911 Turbo S.
Bilmiyorum.
<laughs> Çikolata şelalesi.
Çok güzel soru.
Bir eşya veya cisim değil de.
Şimdi benim anlamadığım, bilmediğim bir şey var. Beni ayıktırır mısınız? TikTok'ta nasıl zengin oluyorlar? Yani TikTok mu para ödüyor? TikTok'ta içeriklere mi sponsor oluyorlar? TikTok zengini nasıl olabiliyor?
Yani bildiğim kadarıyla abi canlı yayınlarda kazanıyorlar orada da. Yine aynı şekilde. İşte yine reklamlardan falan.
Bence reklamdandır abi.
Aynen reklamdan falan. Ama burada tepki verecekleri şey sanırım. Hani böyle zaten zengin olup da TikTok videoları çekenler de büyük ihtimalle.
Canlı yayın yapılıyor mu lan orada?
Yapılıyor abi.
Bence zenginlik X gördüğüm
Bir de oradan instaları da kasıyorlar abi bir yandan. Oradan da yürüyorlar.
bir şeyi fiyatına bakmadan bunu paketleyelim demek.
Ha.
Kendime sıfır kayıt alabilsem zenginim derdim herhalde.
Ne kadar ki kayıtlar?
Çok pahalı abi. 4000 euro falan.
Çok pahalı bir şey değil. Aşırı bir pahalı yok ama Aynen abi.
Evet buna bunu vermişsin yani.
Bir hobin için bu kadar parayı tek seferde vermen zenginlik göstergesi olabilir yani.
Evet.
Anladın mı? Bugün abi TikTok'taki Türk ve yabancı zenginlerin videolarına...
Ha, tamam. TikTok'tan zengin olanlar değil. Zaten zenginliğini TikTok'ta sunanları izleyeceğiz.
Tepki bölümümüzün ikincisini çekiyoruz.
Ama rencide oluyorum ben. Geçen yayında 48 milyon dolarlık bir tane malikanemsi bir şey izlemiştim. Oğlum çok moralim bozuldu ya. Millet neler yaşıyor.
Abi, İlk olarak zengin TikToker'ların evlerine bakacağız.
TikToker mı deniyor ona?
Evet.
Token.
Tamam, Hugola'ya bakarız.
Token gibi. Hani token var.
25 dakika çok ama ya, sarıyorum biraz. Ha, dur bakalım.
Üstüme geldin, gerildim ya.
TikToken. <laughs> TikToken gibi geldi evet.
Moralimizin bozulmasına hazır mıyız?
Ya çok hazırım.
Yeah.
<laughs>
Everybody has that one thing in their house that
Monster Fish Tank mi?
is so cool.
Anladım abi. Evin mi burası?
Evet abi.
Allah Allah.
Little movie room.
Garip gerçekten.
But ours is this.
Anladın mı?
Anladım da ne gerek var hayvan.
<laughs> Ya bu tam bir Türk yorumu değil mi ya? Ne gerek var?
Mesela bu benim için zengin olsam da asla yapmayacağım bir şey. Ben balıktan çok korkarım.
Hadi ya.
Ben gözü kapalı yüzüyorum.
Ha diyorsun ki şimdi mesela.
Yapıyorlar ya. <laughs> Çok garip.
Sağıma soluma bakacağım diyorsun. Her yerde balık var. Balık üzerime üzerime gelir.
Ben çok uyku tutmaz.
Bu Arap tabii, petrol zengini diye tahmin ediyorum. O ne lan? <laughs> Paramı fırlatıyor.
En sevmediğim ev tarzı.
Ah, al işte bu da yeni gelin evi.
Böyle
Zengin olacaksın ama zevkli olacaksın abi.
Bu kadar param var, babaannemin evi gibi ev yapmışsın.
Bu ne ya?
Ya abi bir insan bu kadar zengin olup da şunları çekip niye koyar böyle slide slide ya? Abi de parasını falan gösteriyor ya.
Gerizekalı.
<laughs> Harbiden gerizekalı ya.
Görgüsüz. Gerçekten görgüsüz yani.
Everybody has that one thing in their house that everybody thinks is so cool.
Bak bu sanki biraz daha böyle değişik bir şey izletecek gibi.
Evet, bir epik bir şey.
Evet.
Could be a hidden cabinet, little movie room,
Abi çok güzelmiş gerçekten.
Oha.
Oha.
Gadget.
Oyun salonu kurmuş evin içine.
But ours is this.
Yok ya, burası evi olamaz ya.
Ben anlamıyorum abi.
Yani inşallah değildir abi.
Bak, bok gibi param olsun, tamam mı yani?
Koleksiyon falan yapıyordur o.
İşletsen iyi para kalkar ha.
Dünyayı alayım. Şöyle bir odaya ne gerek var?
Ya ben galiba ruhum fakir. Mesela benim çok param olsa çok mu istiyorum bundan?
Ha.
Salon yaptırıyor ya millet. Ben bir tane koyarım.
Everybody has that one thing in their house that everybody thinks is so cool. Could be a hidden cabinet,
Oha.
Bu ne abi?
Little movie room, gadget.
Yağmur yağınca dolap dere. <laughs> Gerçekten.
Is this.
Bu enteresanmış.
Ne kadar şeymişim, kayıt dedim ya.
Evet, garipmiş.
Ne kadar küçük düşünüyorum yani.
Oğlum, Evine...
Ne kadar fakir bir insan.
<laughs> Evet yani. Ya hayır canım, o kadar da şey değil de.
Niye olmasın abi? Harcayamayacakları kadar paraları var. Ne yapsın, aklına bir şey geldi mi direkt yapıyorlar hiç sorgulamadan. Tamam da kardeşim bir tane solana 77 tane atari koymazsın yani hani. Daha vizyonlu bir hareket yaparsın illa paranı harcamak istiyorsan. Bilmiyorum ki.
Nasıl bir hav? Ne o?
Abi havuz işte.
İyi de biraz
Dalgalı havuza benziyor.
Aşağı gittikçe.
Evet.
Anladın mı?
Her şey zemin aşağı iniyor.
Aynen yukarıya çıkıyor, normal odaya dönüyor. Yüzeceğin zaman aşağı
Yok yok, o atariler yüksek ihtimal koleksiyoncu falan bu arada cidden.
dönüyor.
Gerek.
Ours is in their house that everybody thinks.
İlginç.
Everybody has that one thing in their house that everybody thinks is so cool.
Ah, bak.
Could be a hidden cabinet, little movie room,
Mutfağa bak, bizim salon kadar.
Ne mutfağı lan? Sinema var evinde.
Oha, Sineması var lan.
Sinemayı siktir et. Uçak garajı var.
What the fuck man?
Onun peki uçak garajında olması, mutfak bir yandan uçak.
Oha, Oha.
Bir de 4 tane var. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Yarış mı yapıyorsunuz oğlum?
Çok iyi oğlum.
Oha.
Bu zenginlik değil.
Ne bu?
Bu mecburiyet. Düşün ki işin gereği, şeyin gereği, neyse artık zenginliğin gereği uçakların var. Ben de bir hangar yaptırırdım.
Triggerlandı.
Ya mesela araban var diye garajın var. Dümdüz mantık.
Gibi diyorsun.
Sinema odasını daha çok sevdim. Abi bundan ben de istiyorum. Bu süper.
Bak buraya egzotik hayvanları bir koyacaksın kardeşim, tamam mı? <laughs> Geldiler mi?
Kimse de bulamaz.
Bak ben kesin bir gün götürecekler beni bak bu yüzden. Ya da gelirlerse tek tek bakacaklar dolapların arkalarına.
Oda.
Could be a hidden cabinet, Little movie room.
Buna iyiymiş, ne güzelmiş.
Gadget. But ours is this.
Ne bu? Dümdüz oda mı?
Ama gizli oda işte.
Wow.
Ya bu.
<laughs> Yani zaten kapıyı açmazsan evde gizli.
Wow. Ya.
Is this.
Olmamış ablacığım.
Ne bu saçmaydı.
Hiç etkilenmedim, hiç kıskanamıyorum şu an.
Ya İnsanların zevki farklı olabilir.
Ama çok
Abi o kadar zengin olsan sen ne yapardın? Valla görgüsüz olmayacağım kesin yani. <laughs> Onu söyleyeyim baştan. Yani abi zengin olmak suç gibi algıladın. Zengin sen zenginsindir. Dilediğin gibi de harcar yaşarsın. Bunu sadece milletin gözüne sokuyor musun sokmuyor musun ben ona bakarım. Yani onun dışında ne yapıyorsan yap, istersen 5 tane uçak al amına koyayım ya. Kime ne?
kötü.
A hidden cabinet. Little Gadget.
Güzel bir şey galiba. Yükseldik çünkü.
But ours is this.
Ya ister istediği hayatı yaşayabilir. Ama onu sunarken ne bileyim bu biraz böyle dramatik geleceksin ama yani bir ekmeğe muhtaç insanların da varlığını unutmadan veya böyle insanların gözüne sokmadan yaşamak daha doğru geliyor bana. Yani zaten doğrusu o. Geliyorsu gibisi de yok yani. Hani bir noktada bir oranını tutturman lazım onun. Kendi yaşadığın hayatın, kendi yaşadığın zenginliğin illaki bir gösterişi olacak. Gösterişten kastım böyle bir şey sunmak değil. Yani sokakta bir herif seni gördüğü zaman belki altındaki 6 milyon liralık arabayı görecek. Ama ona yapabileceğin bir şey yok. Ona binmek istiyorsan binersin. Kimse karışamaz. Ama onu çekip de bakın arabam bu <laughs> yaparsan o bana tam bir çenesinin altından vurasım geliyor öyle tiplere.
Hiç etkilenmedim, hiç kıskanamıyorum şu an.
Ya İnsanların zevki farklı olabilir.
Ama çok kötü.
A hidden cabinet. Little Gadget.
Güzel bir şey galiba. Yükseldik çünkü.
But ours
Oy mekana bak ama ya. Ay buradan var ya bir çapari sallayacağım böyle.
Yaşlanırım.
Ne gelirse.
Çok net orada yaşlanırım yani.
Tamam çık artık şunu. Ne havuzun mu var ne? Has. Manzaraya bak.
But ours is this.
Wow. Wow. Bu en iyisiydi.
Ya bu zenginliğini iyi değerlendirmiş.
Çok güzel.
Burak be. Canım çekti.
Alamam, Alamam yani. Hayır.
Alamam. Alsak da içini düzemeyiz zaten.
Could be a hidden cabinet. Little movie room. Gadget.
Abi bana ne oluyor ya? Böyle gördüm ya mesela bizim evde jacuzzi var. Çocukken <laughs> normal jacuzzi yani küçük olanlarda. Çocukken falan eğlenceliydi de büyüyünce hiç o kadar suyu tüketmedim. Yani yazık çünkü ayıp.
Little movie room. Gadget. But ours is this.
Ama minnoşum. Restoran mı yapmış?
Restoran yapmış yani.
Ek iş gibi.
Allah Allah oğlum.
Ya
Çok
Has that one thing in
Bir şey söyleyeceğim. Burada Türkler yazıyor. Biz Türk mü bunlar? Türk değil ki bunların hiçbiri.
Yok, bunlar yabancı da Türkler de varmış aralarında herhalde.
Could be a hidden cabinet.
Clickbait mi olmuş Türkler sanki?
Little movie room. Gadget.
Hı hı.
But ours is this.
Aa, yazık o hayvanlar orada ya. Üzücü gerçekten. Küçücük tankta ne yapacak onlar yani?
Aynen öyle.
Zavallı.
Bu arada hayvan gibi hayvanı harbiden göt kadar yere koymuş.
Bu ne abi? Bir de kaç tane koymuş ya?
Orada ya. Üzücü gerçekten.
Bahçe havuzuna koymuş lan resmen.
Aynen öyle.
Zavallılar.
But ours is this.
Al işte yine hayvanları tıkmışlar. Oğlum zenginsen bırak şu hayvanı ya. Aa sinir oldum ha. Bu cool bir şey mi evinde köpek balığı olması, vatos olması? Aferin. Vallahi sinirlendim ya.
O zenginlik göstergesi vicdansızlık göstergesi.
Aynen. Bırak doğasın.
Devam.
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 Konuşma.
Everybody has that one thing in their house that everybody thinks is so cool.
What?
Could be a hidden cabinet,
Ne?
Çok iyi.
little movie room, Gadget.
Bu arada çok ne işe yaradığını bilmiyorum bunu.
but ours
Dolap gibi. Bu ne oğlum?
Bu ne?
Morg.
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 <laughs> Buzdolabından girdi.
Burası ne burası? Şunu içeri bir bak bakayım yani. Nedir yani burası?
Solaryum.
Ne bu, solaryum odası mı? Ne bu ya?
Vizyonsuz.
Demiş demiş ya böyle bir şey olsun.
Everybody has that one thing in their house that everybody thinks is so cool.
Spor yapıyorlar. Babası mı oğlu kim?
Could be a hidden cabinet,
Abisi mi?
Babası.
little movie room, gadget, but ours is this.
Güzel mesela, mantıklı.
Bowling salonu mu? Ha, basket sahası.
Basketbol sahası evin içinde.
Ha, güzel. Basketçi olsam kesin yapardım.
Bu arada bu zaten Shaquille O'Neal'ın.
Öyle mi?
O'Neal'ın eviymiş.
Tahmin ettim öyle bir şey olduğunu.
Aynen. Onun oğlu yerde şınav çeken de Shaquille O'Neal yani.
Evet, güzelmiş.
Ama mesela
Ya ben o adama gider mesela öyle bir yer.
Salon. Şimdi olan kısımda.
Güzel.
Bunların hepsinin mal varlığı TikTok değil gibi duruyor yani.
Değil, değil zaten canım.
Gelişi mal varlığı.
Zengin TikToker'lar. TikTok'tan zengin olanlar değil.
Ha, anladım.
One day, I want to be rich enough so that my big fridge has a little fridge.
Dolap içinde dolap.
Ha. Oha, çok mantıklı.
Anladın mı?
Anlamadım.
Dolabın içinde küçük dolap var abi.
Niye?
<laughs> Daha büyük oluyor işte. Senin vizyonun yetmez böyle şey. Fakir.
Daha büyük oluyor işte.
Nasıl? Nasıl?
Ben hala anlamadım amına koyayım. Ha.
Şu var ya abi.
Dolap içinde dolap.
Ama aile gelince araya
Çok gerek.
Benim buzdolabı fetişim var galiba benim.
saklamalık.
Evet.
<laughs> Gerçekten.
Come, let me show you around.
Maşallah. Her zengin mi yakışıklı olur ya? <laughs>
Kızım ona değil buna bakacaksın ya.
Era provided by GeoWorld, Stefano Pacini.
Ne işi var lan bunun? Müzeye falan versin oğlum.
Dino World. It's about 150 million years old and it's for sale for $1.5 million.
Evet, bu
1.5 milyon dolara satılık bir dinozor iskeleti kalıntısı var.
Evet, çok iyi. Saygı duydum yani mesela. Uf.
Evet.
I want it, I got it. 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 I want it, I got it.
Ya moruk durdur şunu. Ben daha Gandalf'ın piposunu alamıyorum ya. <laughs> Git Allah aşkına ya.
I got it. I want it, I got it. I want it, I got it.
Pis şımarık velet ya.
I want it. I got it.
I want it. I got it. I want it.
Sinirim bozuldu.
I got it. I want it. I want it. Bitch, what the fuck?
Bunu alamıyorum.
Gözde senin mesela I want it, I got it şeklinde yapacağın ne var bu hayatta? Bir söyler misin? Tamam ben varım. Benim resmi gösterirsin. Bak.
Ben alamadım.
Yeah, so I like black cars, and my parents bought me like all these black cars. But I don't know why they got me a blue Ford GT. What is this? I wanted black.
Ya senin ben derdini sikeyim ya.
Siyah var
Allah Allah.
Aynı araba değil oğlum.
Neden mavi? Ben siyah istediydim değil mi?
Ha, mavi.
Ha, siktim. Onu bir zımparayla pastacıyla cillop gibi yaparım.
Benim aklıma gelen ilk şey vergileri abi.
<laughs> Vergi koyar mı?
Salak mısın kızım?
Boyatırık.
2000 dolar. Online ödemeyi aldı hemen.
Evet. Hiç etkilenmedim gerçekten.
Oğlum online olarak Amazon'dan 32 bin liralık bir saat alır mısın sen?
Hı hı. Param varsa alırım yani.
Online.
Bir de dışarı çıkıp şeye gitmekle mi uğraşacağım?
Oo, yatağın şeyi çok iyiymiş yalnız. Platformu çok ilginç çekici.
Ben götümü oraya koymam aga.
Böyle tuvalet mi olur oğlum?
Işıklar ne yani orada? Her şey güzel de.
Şatafatlaşıyor yani böyle iş, evet.
Kırı kırı ulaşıyor oğlum. Neden ışıklar var tuvalette yani? Tuvaletini yapacaksın lan. Işıklar görmek istemezsin yani. Anladın mı?
İsterim.
Şey yapma.
Ay bunu da isterim. En büyük hayallerimden bir tanesi.
Ya bak mesela ayakkabı seven adam için böyle bir koleksiyon yapmak bana zenginse anormal gelmiyor mesela yani hani zevk.
Nike'ın bütün Air Force modellerinin olması.
Adam dükkan açmış evine.
Hepsi.
Lan benim iki tane spor ayakkabım var. Bu ne ya?
Oğlum gerçekten.
Mesela buna çok saygı duyuyorum. Çünkü ben de öyle bir takıntı olmasa da bazıları takıntılı yani ayakkabılara
<laughs> Kemal'in bu kadar var mı lan?
falan. Ve böyle bir şey güzel olabilir.
Koleksiyon yani aslında.
Evet, koleksiyon.
Ay.
Ay Maserati vardı, gördün mü?
Gördüm. Ben hazırladım videoyu.
Canım Maserati ya.
Yuva sıcaklığı yok ama işte.
<laughs> Yuva sıcaklığı yok.
Ama yani Yuva sıcaklığı olmasın yani gerçekten de.
Olmasa da olur. Evet.
Ama senin baban zengin şimdi yani.
Abi fark etmez.
Yani sonuç işte kimisi kimisi su bulamıyor, kimisi ne yapacağını şaşırıyor.
Baba zengin. çocuğa kalacak yani. Evet abi.
İlginç bir dünyada.
Gerçekten hayattaki amacını yitirirsin ya.
Evet, bir tık yitiririz.
Bir kere sen bunun muhabbetini yapmıştık.
Aynen.
Hatırlıyorum.
Ama tabii ki bunu tercih ederim.
Arkadaşlar.
Herkes Anladın.
Onlar
Yok lan ben bunu
Ne yaptılar lan?
Yok lan ben bunları affetmiyorum ama bu eğlenceli yani. Ben de yapardım. <laughs> Güzelmiş.
Bu zenginlik değil aşkım.
Ne aşkım? Aşkito.
<laughs> Aşkito Bellam yani bizim bu sokakta da aynı hareketi bugün yaptılar.
Kim o ya? Ne? FML ne?
Yani Porsche ile değil.
En nefret ettiğim şeylerden bir tanesi biliyor musun? Arabayı böyle süslemek, al işte elimde fifisi, çakma sarışın.
Hediye araba. Hiç bir gün bana böyle bir şey almadın lan.
Ha.
Sen de bana almadın yani.
İyi yapıyoruz boşver.
Ayda birkaç milyon kazanırsam yaparım. Ne olacak ama?
Bu mu yaşadığı heyecan?
Çok teşekkürler dedi. Gülü aldı, kokladı. Mesela
Range Rover gelmiş. Bu mu yaşadığı heyecan?
Yine bir mim mi?
2 milyonluk araba var kapısının önünde. Bu mu yaşadığı heyecan?
Oo Türk lan onlar.
Neydi şimdi bu?
Türklere döndü.
Ben zenginliği anlamadım.
Nasıl anlamadın ya?
Arabanın arkası şoförü var.
Sence adam bunu niye çekmiş olabilir?
Araç içi şey müzik seti kurdurmuş. Başka ne vardı?
Arabada gidiyorsun, şoförün var.
Evet.
Böyle çekip hem şoförün hem arabayı atar mısın mesela story'de?
Atmam abi, bana gereksiz geliyor böyle muhabbetler.
Ha.
Yani kendimi story çekmek istiyorsam hani ya camdan dışarısını çekerim ya kendimi çekerim.
Bu çok da şey değil. Diğer videoların yanında.
Değil aynen.
Maserati.
Bu mu yani? Bu mu zenginlik?
Şimdi Gözde, insanların paylaşımlarını zengin olduklarını göstermek adına paylaştıklarını düşündüğümüz videolara tepki vereceğiz dedim. İnsan niye bunu paylaşır?
İyi niyetli değilsin. Belki Aa, ne güzel.
İnsan niye bunu paylaşır?
Doblonun içinde.
Bunlar öyle yani.
Tamam tamam.
Evet.
Mert Bet.
Abi ne yapıyorsun?
Doblonun içinde parası.
Ne yapıyorsun?
Para sayayım makinemiz yok ya.
O Doblo değil yalnız o galiba Range.
Para sayıyorum.
Doblonun üstündeki o boşluğu oraya. Para mı onların hepsi?
Evet.
Küfrü de herhalde şey default olarak zenginlikle beraber mi geldi?
Arkadaşlar herkese hayırlı bir hafta diliyorum. Herkese hayırlı işler diliyorum.
Al işte.
Parayı bassam çıkışmıyor, bassam çıkışmıyor.
Ne yapmıyor?
Bassam çıkışmıyor, bassam çıkışmıyor.
Parayı bassam çıkışmıyor ne demek ya?
Parayı bassam çıkışmıyor.
Helal olsun ya. Bu insan nasıl bu kadar para alıyor? Ben onu da anlamıyorum gerçekten yani.
Ya, bunaldım.
Evet. Garip yani.
Herkese iyi tatiller.
Ya bu nedir abi ama ya?
Bu komik lan.
Evet. Ya bu şaka olsa bile bu hoş bir şey değil ki abi. Bu nedir yani?
Allah'ım, Allah'ım ya ne olur yapmayın arkadaşlar. Çok utanıyorum ya.
Çekiyor musun? Çekiyor musun? Ha, 18
Ne oldu, Kıbrıs'ta vergisiz mi aldınız? Ne bu şov ya? Allah'ım ya Rabbim.
Ya <laughs> çakmakla çak abi.
Ya bizim ülke bak, bizim ülke geçince bir anda vizyonsuzluk başladı, bak sana söyleyeyim.
Harbiden.
Millet böyle en azından hangar mangar gösteriyordu. Viskiyle el yıkayıp kafa yıkamak falan ne ya?
Hay Allah'ım. <laughs> Berber de devroduna şişirdi. Zavallı adam.
Covid var.
Covid var amına koyayım diyor bir anda.
Covid var da adam maske takmıyor.
Kafasına şey döküyor, viski viski. Değil mi?
Baloncu böyle.
Yani bir şeyle harcamak tüketim çılgınlığı bence, zenginlik değil.
Abi işte ne bileyim, insanlar ne bileyim işte para göstermeyi seviyorlar. Herkes seviyor bunu yani. Bunlar da onu yapıyor.
Ya bu biraz öyle evet. Mesela arabada binip gittiğini niye çekip atarsın yani?
Evet yani saçma yani.
Bak bu fena değil, bu keyifli. Bu keyifli. Ne uçtu orada? <laughs> Torba mı uçtu?
Hadi bu anlık keyfini paylaşmış, bunda bir şey yok yani.
Bu güzel.
Yani evet, bunda bir
Aa.
Çok üzülüyorum.
Çok şatafatı çok seviyoruz ya.
Şu arabayı mesela, bu arada bu Türklere özel değil. Cardi B falan da öyle değil.
Değil canım.
Çok yazık oluyor arabalara.
Yol bir tanıdık gelecek mi bakalım sorayım sana.
Hasta mı?
Burası Dubai mi?
Bu benim mesela yapacağım bir hareket. <laughs> Sağ taraf
Diyorlar.
Tayız ki. Evin olması, istediğin tatil istediğin zaman yapabiliyor olman.
görgüsü.
Ya her şeyin bir arada olması zenginlik.
Bence şöyle bir fark var arada. Şimdi yurt dışındakinin de evini çekmesi görgüsüzlük. Al bak benim var algısı yani. Bizimki de öyle ama daha güzel çekiyorlar. O yüzden kaliteli bir şey izliyormuşsun gibi geliyor. Ama buradaki adam ne yapıyor? Viskiyi alıyor kafasına döküyor. Yani burada kaliteli bir şey göremiyorsun. Saçmalamış <laughs> diyorsun yani.
Son olarak Anılcım, birçok kişinin hayallerini süsleyen zenginlerin tatillerinden
Ne dedi Kordi? Ne diyor yukarıdan? Kordi bir şoparın ne ha Klaftır o.
görüntüler izleyeceğiz.
Sonra eve gidince niye de ne hayatlar yaşıyoruz.
Oo.
Ben olmayalım da kim olsun moruk yani.
Oo.
Allah Allah.
Neye tepki verecektik biz?
Tatil tatil.
Ha tamam.
Bayağı beğendim. Ben de böyle bir yere gitsem ben de böyle bir şey paylaşabilirdim.
Ya bunu çekersin bu arada. Bunları çekersin yani. Baksana abi şuna.
Çok iyi. Ya çok iyi.
Oy çok iyi.
Abimiz de iyiymiş hani.
Sen burada düşersin anasını. Abi de nasıl duruyor öyle ya?
Helal ke.
Korkardım yani.
Wow. Nice.
Oğlum mekana bak.
Bayağı güzel. I like it.
Ay.
Abi bu nedir ya?
Abi çok iyi. Çok iyi ya.
Abi şurada bak ekmeği ıslatıp yuvarlayacaksın.
Harbiden bu
Şey iğnenin ucuna takacaksın. Orada böyle bacak arandan tak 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 kefale yatacaksın orada.
Odan olsa
İşte bak sana dedim ya. Uf.
Bakar mısın oğlum şurada uyanıp atladığını hayal et ya. Uçsuz bucaksız deniz ya. Okyanus mu artık neyse.
Ama şey diyeyim mi şimdi? Bu çok rutubet yapıyordur Burki, biliyor musun?
ya.
<laughs> Fakir tesellisi.
Bak şöyle bir tatili ayarlarız biz.
Yaparız abi.
Bu yapılır.
Yapalım mı ya bu yaz?
Oy.
Korona biterse.
Yapılır.
Aa bu çok iyi. <laughs> Böyle videoları seviyorum ben bayağı.
Çok iyi. Of ya.
Aa, şşş.
Kötü olurum ha.
Herif denizin içine havuz kurmuş.
Böyle bir yer olsa kalbim sürekli hızlı atar yani.
Bu aleti ben denemek istiyorum bu arada. Bu çok keyifli geliyor bana. Bunu kesinlikle denemek istiyorum moruk.
Bunu ben çocukken Alanya'da kullandırmışlar lan. Alanya'da bir tane, Alanya mıydı Konyaaltı mıydı? Neresiydi orası ya? Böyle dere gibi bir yer. Hani şu kaliteli böyle çok zengin bir yer değil yani. Derenin içine masaları kurmuşlar. Orada götün üşenene kadar yemek yiyorsun. Ondan sonra o 5 liraya mı 10 liraya mı bunlardan veriyorlardı. Yallah babam. Zzzz deyince giriyorsun içeri, çıkıyorsun. Ya bir şey çayı olabilir aynen. Çocukken gitmiştim. Çok eğlenceliydi bunlar. Bir de köprüsü vardı, atlıyordu millet oradan. Bak güzel otelmiş bu. Aa çok iyi.
Hadi bakalım. Bu şey gibi tam Hobbit evleri gibi.
Evet.
Oo.
Oha. Oğlum nasıl bir şey bu?
Ay ne kadar güzel yapmışlar.
Oy çok gidesim geldi lan bir an.
Aa! Ben de istiyorum.
Çok tatlış yapmış. Bizde de her yeri altın varaklarla döşesinler anasını satayım.
Bu da suyun altında ha.
Bu arada ben korkutucu benim için bu.
Oğlum Greb burada osursa var ya 3 gün çıkmaz onun kokusu buradan.
Gece bir uyanıyorsun, köpek balığı sana bakıyor böyle falan.
Suyun altında ya evet. Anksiyete falan gelir yani bana.
Sen hep bunları zenginlik sanıyorsun. Bir tane çiçeklerle döşenmiş şeyi de zenginlik sanıyordun.
Kızım zengin bu ya.
<laughs> Ne var ya? Ben sana bir siniye <laughs> koyarım bal kaymak falan. Salarım göle.
Şebin Karahisar'dan ama. <laughs> Abicim gerçekten çok enteresan yaşantıları gördük.
İlla dolandırıcı mı olalım ya? <laughs> İlla bu mu yani?
Abi
Baba!
bugün de
Gene şey tepkisi bu. Bir adam zenginse kesin başka bir yolla <laughs> kazanmıştır o parayı da.
zenginliğe doyduk hep beraber cümleten.
Şimdi kalkış eve yürüyeceğiz hadi bakalım.
Vallahi ya.
Gerçekten cehalet mutluluk. Bak mesela böyle şeylerin olduğunu bilmesen.
Bunu görmesek. Evet. Aynen öyle. Peki yani şimdi bir sürü video izledik.
Tamam.
Zenginin parası fakirin çenesini yorarmış.
Türk adam var ya, Betçi, ona tepki verdi. Kim lan o?
Tamam yeter.
Sen çok büyük paralara sahip olsaydın bu izlediğin tarzda videolar çekip paylaşır mıydın
He.
Yok, paylaşmazdım abi.
sosyal medyada?
Bana göre değil.
Hayatımın bir parçası olan şeyleri ister istemez paylaşırdım.
<laughs> Sen samimiyetsiz Instagram seviyorsun. Kesin paylaşırsın.
Mikrofon gibi.
Mikrofonum gibi.
Evet.
Efendim söyleyeyim, arabamın içine video çekiyorsam arabamın içi gibi. Ama hani bakın benim buzdolabım bir salon salon her şey <laughs> falan diye hani ucuz.
Yani evimi paylaşmam o kadar. Ya ev biraz bence özel kalması gereken bir şey. Mesela ev turu falan bana şey geliyor. O kadar da bilmesin ya.
Sizi diyelim ki çağırdım. Abi gelin şurada tatile gidelim. Ben ısmarlıyorum dedim. Gelmediniz diyelim ki. Alle.
Gıcık etmek için.
Gıcık
<clears throat> Ya tabi bunlar yani bu tip durumlar genelde var benim çevremde tanıdığım. Yani genelde bu kafada düşünüp ama parayı bulduktan sonra böyle hayretlerle izlediğim.